Duruş bak ne getirdim.
Aa, anne havuz doldurdu.
Evet, havuza su koydum anneciğim.
Anne.
Küçük miniş bebeklerini güzelce yüzdürürüz diye. Ya da köpüşlerini de yüzdürebiliriz.
İnşallah sen de iyileşirsin anne. Ben de iyileşirim.
Ay arkadaşlar hakikaten bakar mısınız sesime? Duru'yla ben çok hastayız ama oyun oynamaktan geri kalamıyoruz. Değil mi Duru?
Evet.
Evet, çünkü oyun oynamayı çok seviyoruz. Hadi bakalım gidelim de kimleri yüzdüreceğimize karar verelim.
Barbie?
Aa Barbie. Duru çok kötüyüm. Dizim çok acıyor. Bisikletten düştüm. Aa bisikletten düşmüş Duru.
Evet.
Dur bakalım şu havuzu şuraya koyalım bir.
Hemen. Hemen.
Ay dur dur yavaş yavaş. Canım çok acıyor Duru.
Tamam Barbie.
Dur canım çok acıyor. <laughs> Ver bakalım anneciğim Barbie'yi.
Al anne.
Ne oldu Barbie sana? Bisiklete biniyordum. Bir anda dengemi kaybettim ve düştüm. Bacağım çok acıyor. Nasıl acıyor ya? Bas bakalım. Bir bas. Ay basamıyorum Hülya. Allah Allah. Ne yapacağız Duru?
Anne, oh, ben yatak getirmiştim ona.
Aa, of, bas bakalım şöyle. Şöyle bir bas. Duru'cum sen şu tarafa gel anneciğim. Barbie'yi bir tut bakalım.
Anne bak.
Tamam ben eşyaları göstereceğim şimdi. Sen Barbie'yi bir tut, bacağı acımasın. Şu sepetin içindeki eşyaları çıkartalım.
Baba. Bye.
Arkadaşlar ben de.
Barbie baba ayağını açıyor değil mi?
Evet Duru'cum o ayağım acıyor.
Bas bakayım.
Basma. Hayır hayır bastırma, canım çok acıyor. Ay beni biraz şöyle tutabilir misin Duru?
Evet.
Basmak istemiyorum. Duru'cum biraz yardımcı ol anneciğim. Arkadaşlar ben de buraya park falan koymuştum. Güzel park kuracaktık. Minişlerimizi, köpüşlerimizi yüzdürüp güzel oyun oynayacaktık ama şu an öncelikle Barbie'ye yardım etmemiz gerekiyor. Bakalım bir tane yatak çıkaralım şuradan. Heh. Aa, evet bak köpüşlerimiz orada. Duru bunu buraya yatırıyorum anneciğim, tamam mı? Bir tane de yastık koyalım arkadaşlar şöyle. Heh.
Yatabilir misin kendi?
Evet dur bakalım yatıralım yatıralım. Çok can acıyor baksana.
Ya tamam geçecek.
Ay kıyamam ya.
Krem sürelim krem.
Anneciğim evet Barbie'nin kremi nerede? Bak bakalım oralara, kremi orada mı? Orada mı anneciğim?
Burada değil.
Arkadaşlar Barbie'nin kremini bulmamız gerekiyor. İnanmıyorum, bunun içinde mi acaba? Bakalım bunun içindekileri bir çıkartalım. Bunu da koy anneciğim dolabın yanına.
Bakalım bunun içinde ne varmış?
Ah burada galiba arkadaşlar. Bakın krem burada.
Aa, bir şey var bunun içinde.
Ne var?
Aa.
Aa eşyaları var arkadaşlar. Bakar mısınız Barbie'ye?
<laughs> Hadi hadi hadi.
Hadi koy.
Geri koyalım.
Tamam şimdi onu dolabın yanına koy anneciğim. Şu kremini bir sürelim arkadaşlar.
Tamam ben süreyim mi?
Al, al anneciğim sür. Ay çıktı. Al bakalım.
Tamam.
Bacağına kremini sür, sonra sargı yapalım olur mu?
Arkadaşlar şimdi Duru kremini sürecek güzel. Biraz bolca sür.
Yavaş ol. Yavaş ol. Çok acıyor.
Canım çok acıyor. Geçmiş olsun Barbie'cim. Bir daha lütfen dikkat et, tamam mı?
Evet. Evet, o yolanın bisikleti.
Evet.
Bir daha kendime,
Evet, makyaj masasına koy bakalım onu.
bir dahakine kendime büyük bisiklet alıp sen bilirsin.
Evet Barbie'cim, o Lola'nın bisikleti. Sen kendi bisikletine binmeliydin. Ya da kendine göre büyük bir bisiklet almalıydın, değil mi Duru?
Evet.
Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Bu Lola'nın. Chelsea ile Lola biniyor buna.
Anne bak, kırmış bir de.
Aha, kırılmış değil mi?
Kırmış bir de ya.
Bunu tamir edebiliriz ama arkadaşlar. Lola çok üzülür çünkü. Üzülmesin.
Ya yalan.
Heh, bakın tamir ettim. Biraz şöyle bastırdık mı takıldı. Allah! Duru bu sefer de tekeri gitti.
Kızım ya.
Duru, tekerini takabilir misin anneciğim?
Kırdım.
Tekerini tak. Ben de sargı bezi getireyim arkadaşlar. Güzel ayağını saralım. Ondan sonra minişlerimizi ya da köpüşlerimizi yüzdüreceğiz. Park kuracağız, tamam mı? Ama önce Barbie'mizi bir iyileştirelim bakalım. Oldu mu anneciğim?
Oldu.
Heh, ver onu şöyle kenara koyalım da.
Ama şu tamir etmemiz lazım bisiklet.
Orası ben tamir ettim de tamir ederken ön lastiği çıktı arkadaşlar, gördü. Şimdi geliyorum hemen sargı bezi alıp. Arkadaşlar bakar mısınız? Duru hala krem sürüyor. Canım kızım benim ya.
Çünkü yine istedi.
Rahat geldi demek ki, değil mi? Hem biraz uzandı hem de krem iyi geldi arkadaşlar. Ben de sargı bezlerimizi getirdim.
Ya ben yapayım.
Duru'cum sen yapabilir misin?
Evet.
Hadi sar bakalım anneciğim. O biraz büyük ama onu yarıya bölelim. Dur anneciğim. Şunu yapacaksın. Şunu ikiye bölelim arkadaşlar. Heh, bandı şimdi koparma ama.
Alayım.
Arkadaşlar şimdi güzel saracağız. Sonra da bantlayacağız. Tamam mı? Dur sar bakalım onu anneciğim.
Bunu alayım.
Heh.
Nasıl?
Heh, öyle. Şimdi sana bant kopartmam gerekiyor arkadaşlar.
Tamam.
Şu bandı tutar mısın? Heh. Evet. Ay Barbie'cim sakın korkma, tamam mı?
Ama evet.
Hiçbir şey yok. Evet, önce buraya yapıştırıyorsun. Sonra orayı döndürüyorsun anneciğim. Heh, döndür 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 döndür. Evet arkadaşlar, Barbie'nin sargısını yaptık.
Tamam, şey. Biraz da ıslatacağım.
Ne yapıyorsun Duru?
Islatacağım.
Ay yok yok, ıslatma saçını. Şimdi Barbie dinlenirken ama benim karnım çok acıktı. Aa, karnı da açmış, ona yemek yapmamız gerekiyor.
Ya ama ben çok yoruldum. Ela'ya baktım. Süpürgeyi çektim ya.
Ha, sen burayı da temizledin değil mi? Süpürge yaptın arkadaşlar. Bakın Duru'nun burada temizlik malzemeleri var. Duru buraları temizliyor. O zaman
Zaten de hala Böyle böyle fırçaladım.
Aa, ya bir makarna bile yesem yeter Duru. Ya şimdi Duru, küçük ocak var ya orada. Küçük ocağı getir bakalım. Arkadaşlar bir de Barbie'nin küçük tenceresi olması gerekiyor burada. Duru bir de makarna getirir misin anneciğim?
Makarna bunun içinde var. Ben makarna pişirmiştim mutfağımda.
Heh, şimdi bunun içine koyacağız anneciğim. Ocakta pişireceğiz.
Ama
Küçük siyah ocağı var ya Barbie'nin.
pişti bu.
Siyah Barbie'nin ocağı var ya.
Pişirdi. O benim ya.
Ha?
O benim.
Senin mi? Tamam tamam senin. Hadi getir de şimdilik kullanalım.
Benim o.
Arkadaşlar bunu pişireceğiz. Sonra tabak alalım Barbie'ye. Bakın böyle bir tabak alalım. Makarnası piştikten sonra koymak için. Sonra ne yapalım arkadaşlar? Çatal alalım. Şöyle bıçak alalım. Hı.
Şöyle bir.
Evet. Şimdi bunlar tamam. Dur bir de masa hazırlayacağız.
Ama bu ne?
Heh.
Bu ne ya?
O mu? Aa, Barbie ne yapmış? Öyle kek yapmış.
<laughs> Evet, kek yap.
Evet, kek yapmıştım. Ondan sonra bisiklete binmeye gittim işte.
Al bakalım babacığım, kek yersin.
Yok yok, yemekten sonra anneciğim. Şimdi Duru. Buraya tencereye koyuyoruz, tamam mı? Şimdi o pişti. Onu bırak anneciğim. Bu burada dursun. Şimdi ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Masa kurmamız gerekiyor. Hemen Barbie'ye bakalım bunun içinde vardı. Bakın şöyle oyun parkını da alalım.
Örtü, örtü, örtü. Örtü.
Tamam şimdi havayı anneciğim örtmene gerek yok da masamız nerede?
Örtülü mü?
Heh, arkadaşlar masamız burada.
Bakın.
Dur anneciğim. Şimdi bunu buraya koyalım. Anneciğim masaya sen keki, tabakları, çatalı, bıçağı koyar mısın? Ben de şöyle belki oturmak isterse diye sandalyelerini koyayım arkadaşlar. Ha.
Çok güzel oluyor.
Güzel oluyor değil mi? Evet, uyuduktan sonra da örtüsünü örtersin. Tamam mı anneciğim? Şimdi yemek yiyecek çünkü. Heh.
Pişti bu.
Şöyle dursun.
Pişmiş.
Pişti mi? Piştiyse tamam, tabağına koy bakalım. Tabağa düşmesin.
Bir tane.
Evet. Ay elinize sağlık, çok acıkmıştım. Gel şöyle otur bakalım.
Ben sana yedireyim mi?
Heh, ayağını da şöyle koy.
Yedireyim ben.
Hadi bakalım yedir Duru.
Al.
Ay döküldü. Tenceredeki başkasını koy anneciğim. O yere düştü. Heh, tenceredekini koy. Ha, tabağa koy bakalım. Evet, ayağını da uzattı arkadaşlar. Bakar mısınız? Ay gerçekten çok rahatladı şu an Hülya ayağım. Evet evet. Şimdi yemeğini de yedikten sonra uyuyacaksın. Dur da güzel üstünü örtecek.
Al bakalım.
Sonra biz artık havuzda minişleri oynatırız.
Yemesene. Yesene. Yemiyor.
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Hadi bak.
Bitti.
Kekimden de yedirir misin Duru?
Tabii.
Alalım.
Oo, kekin neli yaptı? Bakayım. Oo.
Kekini çilekli yapmış.
Çilekli mi yapmış? Ay biraz yakana döküldü. Gel alayım hadi gel. Heh. Şöyle koyalım arkadaşlar. Gerçekten enfes kokuyor keki değil mi Duru?
Evet. Ben de yesem derdi ya. Çok yoruldum.
Senin de mi yiyesin geldi? Kıyamam sana ya. Tamam Duru, bir çatal daha verirsen ben uyuyacağım.
Ben de yiyeyim biraz.
Çatal daha ver anneciğim. Oh, yemeğimi yedim, tatlımı da yedim.
Ay.
Hülya beni yatırır mısın?
Ben yatayım.
Gel bakalım. Anneciğim sen güzel örtüsünü ört. Ama önce masayı toplamamız gerekiyor arkadaşlar.
Evet.
Hemen şöyle kenara alalım bunları.
Ay ben de başımı örteyim.
Başını mı? <laughs> Çok tatlı oldun anneciğim. Şimdi masamızı da böyle kenara aldığımıza göre hadi bakalım. Heh, şöyle yat bakalım.
Örtüsünü.
Hop. Güzel ört anneciğim üstünü. Örtemedin mi?
Beklendim.
Heh, ört bakalım. Ört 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 ört.
<coughs>
Ay ay. Ay arkadaşlar. Vallahi ekran başında bizi izleyen arkadaşlar. Siz de hastaysanız size de çok geçmiş olsun. İnanılmaz bir hastalık sürecindeyiz.
La la la.
Biz atlatamıyoruz.
Anne.
Hepimize geçmiş olsun. Anneciğim köpüşleri mi yüzdüreceksin? Tamam, köpüşleri yüzdürelim. Minişlerimiz o zaman ne yapsın? Parkta oyun oynasınlar. Tamam mı? Hadi bakalım. Ama hepsini bir anda sokma. Hah, dur. Bekle. Bunu evet ayarlamamız lazım arkadaşlar. Heh. Evet. Bunu da şöyle döndürelim. Oo, bir daha yap bakayım Duru. Hepsini sırayla, sırayla, hepsini sırayla kaydır bakalım. Ben sana şuraya koyayım, sen kaydır. Heh. Heh, kollarını da, evet kollarını da sıvı anneciğim.
Kollarımı sıvıyorum. Diri bindim çünkü.
Hı, hadi bakalım. Hadi kaydır, kaydır, kaydır.
Tüh.
Arkadaşlar nasıl güzel kayıyorlar.
Ayakta, bu ayakta bindi. Bak.
Hoppa. Hadi hadi hepsini hepsini. Suyun içine girenleri bırak. Hepsini kaydır. Oo. Allah, bizim köpüşlerimizin hepsi suyu çok seviyor arkadaşlar. Kay bakalım, kay kay kay. Ay ay işte.
Kafasını takalım.
Sen de gel bakalım buraya. Heh. Evet, buralarda başka köpüşümüz, hayvanımız var mı? Yok. Hepsini güzel yüzdüreceğiz arkadaşlar.
Kafasını takalım.
Heh, tamam anneciğim, bakarız ondan sonra. Sen güzel bak, şuraya tavşan düşmüş. Tavşanı da kaydır.
O ikisi birden.
Oo. Allah. Başka var mı? Ay, o ne ya öyle? Kirpi gibi. Ne o öyle? Evet, onlar yüzerken bakalım burada daha nelerimiz var arkadaşlar. Duru, burada valizi var. Valizin içinde ne var?
Aç bakalım.
Aa, tarağı falan var arkadaşlar.
Oo.
Evet, dur bunu da dolabın yanına koyar mısın anneciğim? Şu sepetin içindeki eşyaları yerleştirelim. Ay bakın. Lola'nın motoruna bakın arkadaşlar.
Oraya'nın değil.
Chelsea'nin değil mi?
Evet.
Doğru, tamam. Lola'nın bisikleti vardı burada. Heh, Chelsea'nin motorunu da şöyle koyalım. Onlar karavanla gezmeye gittiler arkadaşlar. Anneciğim şunu da alır mısın? Bunu da oraya koy bakalım. Ha, yerleştirelim güzel. Burada da nelerimiz var? Minişlerimiz var. Bu minişlerimizi de güzel alalım. Bakın burada parkta oynatalım minişlerimizi. Gel bakalım sen güzel yeşil saçlı miniş. Heh, nasıl koyacağız seni buraya? Evet. Evet bakın arkadaşlar. Ay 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 nasıl tatlı güzel oynuyor. Nasıl güzel sallanıyor. Bizim minişlerimiz Kinetics kumla oynamayı da çok seviyor arkadaşlar. Değil mi Duru? Hadi gel bakalım şu minişlerimizi bir oynatalım. Aa bir tanesi baksana uyuyor yatağında. Değil mi? Uyanınca gelir.
Help.
Aa uyandı. Parkı duyan uyanıyor arkadaşlar.
Help.
Oo deniz kızımız da geldi. Siz bizim deniz kızı minişimizi gördünüz mü? Bakın.
Bir tane daha deniz kızımız var.
Evet.
Anne ben ortaya dizdim.
Dur sen ne yapıyorsun? Minişlerle mi oynuyorsun?
Evet.
Bak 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 arkadaşlar.
Aa, bunu yapıyorlar.
Aa burun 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 yapıyorlar. Duru. Ama biraz da buradaki bebeklerimizle oynamamız gerekiyor.
Onlar da havuza dinmek istiyorlar anne.
Ama önce parkta oynamak istiyorlar. Parka girdikten sonra oynamak istiyorlar. Kimi soktun oraya?
Ben oynamak istiyorum. Oynayabilir miyim Hülya abla?
Suya mı gireceksin?
Evet.
İyi tamam hadi köpüşlerle oyna bakalım.
Evet.
Evimiz sıcak değil mi Duru?
Evet.
Evimiz sıcak olduğu için üşümezler. Arkadaşlar bakın buradan da kaydıraktan çıkılıyor.
Hemen ben kaymayayım. Bakın nasıl kayıyorum.
Kay bakalım. Şimdi deniz kızı da buradan kayacak. Bakın bakın bakın. Deniz kızı hadi bakalım. Oy deniz kızın kuyruğu takılıyor arkadaşlar. Duru kaldı arkada. Arkada kaldı çünkü kuyruğu sığmadı. Sen böyle gel bakalım deniz kızı. Bakalım İbi ile Bibi kayabilecek mi? Evet buradan çıkıyor.
Onun ayakları var.
Evet şimdi bu komple aşağı gelmen gerekiyor senin. Gel bakalım gel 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 gel. Gel. Bakın arkadaşlar kaydı. Şimdi sırada kim var? Çilek kız.
Boğuluyorum, boğuluyorum. İmdat boğuluyorum.
Ay kim boğuluyor Duru? Duru kim boğuluyor? Yardım etsene, yardım etsene. Aa sen yüzmeyi bilmiyor musun?
Biliyorum ama nefesimi tutamadım.
Ya ne işin var suyun altında? Gel biraz dinlen şuraya. Yatağa yatır Duru. Biraz yatağa yatır.
Ah.
Yatır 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 yatır. Biraz burada dinlen tamam mı? Tamam tamam.
Deniz kasıyorum.
Evet deniz kızı suya girsin zaten.
Hah, elinden göremiyorum anneciğim. Deniz kızı ne yapıyor?
Bak köpüşüyle arkadaş.
Aa, köpüşüyle evet. Arkadaşlar köpüşüyle oynuyor şu anda.
Ay ne kadar güzel yapıyorlar. Keşke ben de hasta olmasaydım, havuza değseydim.
Tamam merak etme. Sen iyileş, yarına bir şeyin kalmaz. Sırada kim var kaymayan? Tabii ki ben varım. Hadi gel bakalım. Oo bak peş peşe kayacaksınız şimdi, tamam mı? Duru niye aldın? Aa kayacaktı ama. Arkadaşlar Duru aldı, gördünüz mü?
Kaymıyor çünkü.
Hayır kayıyorlar. Gayet iyi oynuyorlar. Seviyorlar parkı.
Ben havuza giymek istiyorum.
Duru'cum sen biraz şu tarafa git. Ben göreyim bakalım havuzdakileri. Heh. Arkadaşlar Duru resmen havuzda bebekleri oynatıyor. Bakar mısınız? Duru çok eğlenceli değil mi su oyunu? Parkta oynadık. Barbie'mizi muayene ettik. Bakalım Barbie'miz nerede? Duru resmen kızın üstüne oturmuşsun ya.
Ah, ah, ah.
Bakalım.
Bacağım çok iyi.
Bas bakalım.
Bacağım çok
Bas bakalım. Basmak ne kelime Hülya? Resmen zıplayabilirim arkadaşlar. Hülya'ya ve Duru'ya çok teşekkür ederim.
Ben açalım.
Bakın. Bakın. Aç bakalım Duru. Aç bakalım. Aç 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 aç. Bakalım açabilecek misin? Ya resmen kendimi çok iyi hissediyorum arkadaşlar.
Ayakkabım.
Heh, ayakkabısını çıkar. Onu da çıkar. Giydir şimdi ayakkabısını. Giydir giydir giydir. Evet arkadaşlar Barbie'mizin sargısı çıktı. Bakın. Artık zıplayabiliyorum. Bisiklete bineceğim. Hayır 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 hayır. Bisiklete binemezsin. Kendine göre bisiklet aldığında binebilirsin. Ay tamam tamam ya.
Anne bak ne yaptım? Islattım.
Islattın mı? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı lütfen unutmayın. Siz bildirimleri açtığınız zaman bizim çektiğimiz yeni videolar sizin karşınıza çıkıyor arkadaşlar.
Bir de bunu demek istiyorum.
Değil mi Duruş?
Evet. Evet.
Hadi bakalım hoşça kal yapalım.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.